Keyif. Şu anda ben sana ne diyecektim?
Ne diyecektin?
Ümit eniştemin sürpriz internet keyfi.
Ha. Allah Allah.
Ya B'de Ümit telefonuyla oynuyor. <laughs> Hacı amcamız zaten biliyorsunuzdur. Şu an telefonuna bakıyor. Cemalettin Bey'i pek tanıyamamışsınızdır. Çünkü 2 ay oldu ben bisiklet videosu çekeni. Şimdi şey oldu. Onu hiç tanımıyorsunuzdur. Çünkü o beni video çekti. Siz bilmiyorsunuz. Beni tanımışsınızdır. Ben Ömer Faruk Turan. <laughs> Video çekiyorum, internete yollayacağım. Bir de Hacı amcanın keyfini. Şimdi çekelim. Hatun yengemizin de keyfi var. Oturma keyfi.